Evet çocuklar merhaba. Ee, kesirleri daha önceden işlemiştik fakat e, bazı öğrenciler derse girmedi ve bazıları da anlamamıştır. Şimdi önce kesirlerde birim kesiri anlatayım size. Birim kesir. Birim, birim kesir. Çocuklar bakın, bunda şeye dikkat edin. Bir bütün istediğin kadar parçaya ayırabilirsin. Biz iki parçaya ayırdık. Bir tanesini almaya birim kesir denir. Bak adı üzerinde. Bir im, bir im diyoruz. Bakın birim kesir. Tekrardan yazayım. Birim kesir. İstediğin kadar eşit parçaya böl. Bir tanesini bak kaç parçaya bölüyorsun? İki. Payda kaç eşit parçaya alındı bir bütün? Kaç eşit parçaya alındı? Payda. Kaç tanesi alındı? Pay. Bir tanesi bakın bir im. Mesela başka bir tane yapalım. Şöyle çok güzel olmayabilir çocuklar. Şimdi bu bütün kaç eşit parçaya ayrılmış? üç. Şöyle yapalım. Bakın üç eşit parçaya ayrılmış. Kaç eşit parçaya ayrılırsa payda, kaç tanesi alırsa pay. Bir bütünün mesela herhangi bir kesir verirse sana der ki birim kesirini al, bir tanesini alıyorsunuz. Hangi kesir olursa olsun, ne olursa olsun sana birim kesirini al derse, ki denemelerde de çıkabilir. Aşağıdaki kesirin birim kesiri hangisidir? Bir tanesidir. Unutmayın çocuklar. Bir im adı üzerinde de belli zaten, bir tanesi. Şimdi çocuklar sayıları sayı doğrusu üzerinde bir de gösterelim. Sayı doğrusu üzerinde gösterme. Sayı doğrusu üzerinde gösterme. Üzerinde gösterme. Mesela çocuklar şöyle bir şekil çizelim. Bana diyor ki bu bir bölü ikiyi bir bölü iki vermiş bana. Bunu diyor sayı doğrusu üzerine göster. Gösterelim. Gösterelim. Bakın. Şurası sıfır olsun. Tamam mı? İki parçaya payda kaç parça? Bir bütün bu. Kaç parçaya ayıracağız? İki parçaya. Şöyle iki parçaya ayıralım. Bak. Her zaman bu sayılar sıfır ile bir arasındadır. Bunu unutmayın. Sayı doğrusu üzerine sıfır ile bir arasındadır. Bu bir kere. Bakın iki eşit parçaya ayırdım. Bir tanesini alıyorsun. Ne olur? bir bölü iki. Bir tanesini. ikide bir. Başka bir tane yapalım. Yine şu bir bölü yedi diyelim. Bunu büyük yapalım. Yine şurası sıfırdır. Şurası birdir.
Çıkıyor mu bilmiyorum. birdir. Bakın. Kaç parçaya, bir bütünü kaç parçaya ayırdığımız paydaydı. bir, iki, üç, aralıkları sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, biraz dar olacak. altı, yedi parçaya ayırdım. Kaç tanesi alıyorum? Bir parçaya. yedi tane aralığım var. Bir tanesini alıyorum. yedide bir ya da bir bölü yedi. Bakın yine bir kesirin, birim kesirin sayı doğrusu üzerinde gösterilmesi. Başka mesela birim kesri anladık. Şimdi başka bir şeye geçelim. Farklı sayıları da sayı doğrusu üzerinde gösterebilirim. Mesela bu birim kesir değil tabii. Normal sayıları gösteriyor. Mesela üç bölü sekiz diyelim. Ne yapmış? Bir parça kaç parça? Bir bütün kaç eşit parçaya bölünmüş? sekiz. Bir bütünmüş tabii o. Şöyle yine çiziyorum çizgimi. Şura bir. Yine şura sıfır. Bakın. Kaç eşit parçaya? Payda bir bütün kaç eşit parçaya ayırmış? sekiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bakalım aralıkları sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şuradan bir sekiz. sekizin kaç parçası alınmış? üç aralığı alıyoruz bak. Kaç eşit parçaya ayırdık? sekiz. Kaç tanesini aldık? üç. bir, iki, üç. Bakın üçüncüsü üç bölü sekiz. Bu şekilde sayı doğrusu üzerinde göstermiş oluyoruz. Şimdi farklı bir şey anlatacağım çocuklar size ben. Şimdi farklı bir şey anlatacağım. Şimdi çocuklar. Şu problem diyelim. Yani basit problemlerden başlayalım. En basitlerinden başlıyorum bakın. Daha zorlarını sonradan tekrardan şey yapacağım. Şimdi ee, ne diyelim? yirmi cevizin yirmi cevizin bir bölü dördünü alalım. Dörtte birini ya da bir dörtte birini. İyi, kaç ceviz eder diyelim. En basitinden başlıyorum çocuklar bakın. Her zaman çocuklar şunu unutmayın. Her zaman bir şekil çizin. Çizdim şeklimi. Kaç bir bütün. Bu bütün. Bunun tamamı yirmi ceviz. Kaç parçaya bölünmüş? dört. bir, iki, üç, dört. Bir tanesini alacağız. O zaman yirmiyi dört eşit parçaya bölelim.
yirminin içinde kaç tane var? dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi. beş tane. beş kere dört yirmi. Çıkarıyorum sıfır. Bakın yirminin, e, yirminin dörtte biri kaçmış? beşmiş. Bu her kutucuğa beş ceviz düşüyor. Demek ki burası neymiş? beşmiş. Bu da beş olur. beş. Biz beşte birini aldık. beşte ikisini alsaydık on olurdu. Demek ki her kişiye kaç ceviz düşüyormuş? beş ceviz. Anladınız mı? beş ceviz düşer. Başka bir tane yapalım. Mesela büyük sayı olsun. elli altı kirazın kirazın bir bölü sekizde biri sekizde biri kaç kiraz eder? Kaç kiraz eder? Bakın çocuklar. Yine aynı şekilde bak. Bir bütün önce şeklimi çizerim. Unutmayın, şekil bizim için çok önemli. Hata yapmazsınız çocuklar. Bunun tamamı elli altı. Tamam mı? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekizde birini soruyor sana. elli altıyı ne yapacağız önce? sekiz parçaya böleceğiz. elli altı bir bütün sekiz eşit parçaya bölündü. sekiz, sekiz, on altı, yirmi dört, otuz iki, otuz altı, sekiz kere sekiz, at, ee, sekiz kere beş, kırk, sekiz kere altı, kırk sekiz, sekiz kere yedi ne yapar? elli altı eder. yedi kere. yedi kere sekiz, elli altı. Çıkarıyorum sıfır, sıfır. Bakın. elli altı ceviz sekiz eşit parçaya bölündü. Bölündü. Şöyle bölündü yazıyorum. yedi. Bu bir parçasıdır. yedi tanesi bir parçası. Bir parçası kaçmış? elli altının sekizde biri kaçmış? yediymiş. Anladınız mı çocuklar? sekiz parçaya böldük. Bir tanesi yedi oluyor. Başka bir tane daha yapalım ve bırakalım. Yine şey olsun. yetmiş iki ne olsun? Domatesin. yetmiş iki domatesin dokuzda birini alalım. dokuzda biri kaçtır diyelim.
Hemen çocuklar karıştırmamanız için yine şekli çiziyorsunuz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. dokuzda birini tamamı kaçmış? yetmiş iki. dokuz parçaya bölüyorum, bir tanesini alacağım. Hemen yetmiş ikiyi dokuza bölerim. yetmiş iki ceviz, dokuz eşit parça. Unutmayın bakın. Böldüm. yetmiş ikinin içinde dokuz kaç tane? dokuzar saydığımda sekiz kere. sekiz kere dokuz yetmiş iki. Çıkardım. sıfır sıfır. Bakın bir parçası kaçmış? sekizmiş. Demek ki yetmiş iki domatesin dokuzda biri kaçmış? sekiz domatesmiş. Anladık mı? dokuzda bir parçasını istedi bizden. Anladık mı çocuklar? Bu, bu şekilde anlamış olduk.